Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi vişne vişne <laughs> vişne vişne suyu. Vişne Madencilik Destek Factoring yoluna devam ediyor tavan bir şekilde. Yani bireysel yatırımcıdan açıkçası korkuyorduk sevgili arkadaşlar. Çok fazla böyle yorumlarda ya insanlar öyle şeyler yazmışlar ki. Arkadaşlar işte bazıları şey yazmış. Satmayalım, birlik olalım. Biri şey yazmış, size güveniyorum. Öbürü şey yazmış, işte hep birlikte bunu satmayıp götüreceğiz. <laughs> İnsanlar valla yani satılmaması için bizim kanaldaki sevgili takipçilerimiz hissenin satılmaması için elinden geleni ardına koymuyor. Yorumlarda <laughs> yazmışlar, çizmişler. Helal olsun ama bireysel yatırımcılar olarak işte sizler bizler olarak bu hisse şu anda güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. Aa, A1 Kapital alıma geçmiş. Vay be. Güzel. A1 Kapital nerede? 85 bin lot. Şimdi gün ortası verilerine bir bakalım. Neler oluyor? Neler gerçekleşiyor? Yani şu yaşananın aynısı Enda'da da aynı hareketleri bekliyorum arkadaşlar. Yani takipçimiz 76 bin. Bir kitlemiz var. Belki çok böyle yukarılara ulaşmıyor sesimiz. Yani ulaşsa da çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Herkesin kendi kararı gerçi ama gene de birlik olunduğu zaman nelerin yapılabileceği herkes tarafından görülüyor. Kenetlenmek lazım, birlik olmak lazım. Tabii ki sadece bizim kanalımızdaki takipçilerle olacak iş değil bu ama güzel paralar kazanmak lazım. Şimdi halka arzayla alakalı bir gelişme var arkadaşlar. Bakın onu da bugün size video olarak paylaşmaya çalışacağım. SPK Başkanı'nın demesiyle halka arzlarda bir gelişme var, bir açıklama var. Hatta yabancı bir kanal, onu Türkçe'ye çevirip sizlere yayınlayacağım. Bugün takipte kalın. Vişne Madencilik ötesinde halka arzlarda daha öncesinde kazanamadığımız paraları kazanıyoruz. Farkında mısınız? Ya kazananlardan bahsediyorum. Yani sen daha önceki halka arzlardan bu kadar kazanmıyordun. Yanlışsam doğru değil. Ya daha önce kazanmıyorduk abi. Daha önce 10 tavan yapıyordu. 10. tavanda biz belki de 1000 lira kazanıyorduk. Şimdi abi zaten 10 bin liralık verdi bu hisse, değil mi? 1000 lira zaten şu an kazandın. Ha, satmak isteyene lafın var mı? Var. İlk günden de yapma yani kardeşim <laughs> bunu. Yok diyecektim de ilk günden de olmaması gerekiyor tabii ki. Yani 33 milyonu görüp de Bilmiyorum hani ne düşünürsünüz ama burada da birazcık çorbacı olmamak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha çok para kazanmak istiyorsanız tabii ki hisseye aşık olun demiyorum. Belli bir şeyden sonra bizim artık stratejimizi belki anlamışsınızdır. Belli bir şeyden sonra tamam abi, tamam yeter, yeter abi yeter ya, bu para yeter bana. Tamam, daha sonra isterse 10 tavan daha gitsin değil mi? Neydi bizim stratejimiz? Kar cebe yakışır. Neyse, uzattım. 3 dakika olmuş, kusura bakmayın. Böyle bazen ben boş yapmıyorum ama böyle uzatıyorum. Ama seviyorsunuz da böyle sohbetimi. O yüzden. Neyse, gelelim Vişne Madenciliğe. Bu arada alttan takip ederseniz de çok seviniriz. Halka Arz alt tire Instagram hesabımdan da derinlikleri paylaşıyorum. Videolarda da size anlatıyorum. 33 milyon 238 bin lot var arkadaşlar. 4000, gene ben çizgiyle anlatıyorum. Şöyle yapayım. 4137 lot kişi var emirde bekleyen kişi sayısı. 33 milyon 328 binde 238 binde lot var tavanda bekleyen. Gayet güzel. Bakın işlemleri göstereceğim arkadaşlar. Şöyle sağa çekeyim. Bakın çok böyle nadir işlemler oluyor. Görebiliyor musunuz? İşte ne zaman? 23 geçe 34 saniyesinde, 37 saniyesinde, 41 saniyesinde, 44 saniyesinde. Mesela şurada ortalama 1 dakika. Yani az az işlem yapılıyor arkadaşlar. Demek oluyor ki bu insanlar şu anda kararını verdi. Ha, bu halka, bu hisse şu anda çok fazla bir satış olmuyor. Dur bir dakika ben bir bekleyeyim dediler. O yüzden sabah ne oldu? Herkes panik. Yani burada panikçiler var arkadaşlar, tamam mı? Panikçiler bir var. Bir ben en az 3-4 tavan yapayımcılar var. Ondan sonra satayımcılar var. Bir de kimciler var? Sabırcılar var. Onlar da işte uzun vadeli bekleyenler var. Siz hangisindesiniz? Yazın alttan yorum olarak. Panikçi misiniz? Sabırcı mısınız? Abi 3-4 tavan bana. Karcı mısınız? Dur oraya karcıya yakışır yazalım. Şöyle panikçiler var. Sabırcılar var. Bir de karcılar var. PSK. <laughs> Şey gibi oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri gibi oldu. PSK'cılar hangisiysiniz? Yazın aşağı yorum olarak. Yaklaşık ne kadar lot satıldı diye merak eden varsa 1 milyonu 24 milyona bölsün çıkarsın. <laughs> Beni uğraştırmayın. 1 milyon lot satılmış arkadaşlar. Böyle 24 milyon dediğiniz zaman 1 milyon lot satılmış. Yani kaç yapıyor? %4.16 yapıyor. Yani bu hissenin şu anda %4.16'sı el değiştirdi sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aracı kurumda Deniz tarafından alış var. Bir tane arkadaş demiş ki Deniz'in alması iyi değil. Bunu neye göre karar veriyorsunuz diye merak ediyorum. Mesela neden Deniz'in alınmasına iyi değil yazdığını merak ediyorum. Ben neden diye sordum. Marbaş, A1 Kapital, Colendi, Meksa. Bakın güzel kurumlar var arkadaşlar. Özellikle Colendi'yi beğendim. Bunu beğendim. Marbaş'ı beğendim. Meksa'yı beğendim. Abi Gedi'yi beğendim. Yani böyle bireysel yatırımcıların çok fazla kullanmadığı, parasının çok olduğu yerlerde olan kurumlar diye düşünüyorum. Satan taraf Bizim canımız, ciğerimiz küçük yatırımcılar. Bakın Ziraat, Garanti, Vakıf, İş. <laughs> Bunlar zaten talep numaralarını alırken fark ediyorsunuzdur. Şunlar da en çok katılanlar. Bunlar da lotlarını satıyorlar arkadaşlar. Evet, Vişne Madencilikle alakalı söyleyeceklerim bunlar. Destek Factoring'e geldiğimizde arkadaşlar güzel kar. Yani kiminizde çok yüksek meblağ vardır. Kiminizde düşük meblağ vardır. İnanın bir tane lot şu anda 20 lira falan kazandırdı herhalde. 17-18 lira mı 20 lira mı öyle bir şey. Bir lot sadece para kazandırdı. Güzel bir para kazandırdı. Buradan dikkatli olmakta da fayda var. Niye diye sorarsanız Tera gene alıyor bak, almıyor değil ama her zaman dikkatlice izleyin arkadaşlar. Böyle her şeyde çok fazlasını istemeyin. Bak 3 tavan mı oldu? 3 tavan oldu değil mi? 4 mü oldu? Hatırlamıyorum da artık. 3 tavan oldu herhalde. Aracı tarafta gene Tera var, Şeker var, Piramit var, Bankof var. Güzel. Satan taraf Halk, İş, Ziraat. Gene de dikkatli olmakta fayda var. Sürekli olarak ekranda olsun gözünüz. Yani belki bunu göremiyorsunuz ama bizi takip edin. Ben her zaman paylaşıyorum Instagram'dan. WhatsApp'tan da paylaşıyorum katıl üyelerine. Aracı kurumdaki olanlarda Tera var. Güzel, gayet güzel lotlarına sahip çıkıyor. Bugün de 3 milyon 725 bin lot satılmış. Daha öncesinden fazla mı? Evet fazla. Yarın bakalım ne olacak? Merak ediyorum. Dördüncü tavanını yapacak. Yaparsa eğer. Ama buralar biraz daha böyle dikkat etmemiz gereken yerler diye düşünüyorum. Serenit'e geldiğimiz zaman 1,5 milyon alıcılı, 4 milyon 200 bin de satıcılı. Aracı kurumda da Vakıf Ziraat alan tarafta, İş Bankof Investaz'da satan tarafta. Bunda da tavanı bozdu zaten. Ne zaman bozdu diye soracak olursanız da şurada yani saat 11.45 gibi tabanı bozdu arkadaşlar. Yola bu şekilde devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın dostlar.